Sen şimdi nereyi yaptın? Bitti mi buzdolabının üstündeki dolap?
Evet bitti. Buralar bitti.
O dolap bitti. Tamam, şimdi ocağın, fayansların süremiz işliyor bu arada. Biraz daha enerjik ve hızlı olmamız lazım. Hadi. Şu suyu bir dökeyim, yeni su doldurayım. Görmesinler bu suyu gelip gelip.
Nimet Hanım'ın mutfak temizliği ara vermeden devam ederken yarışmacımız ocağı güzelce silip parlatıyor. Bu sırada Kadir de kombinin üstündeki fayanslara deterjan sıkarak tüm kiri pisliği akıtıyor.
Evet, gördüğünüz gibi şurada yoğun bir yağ lekesi vardı. Ama genel fayans olarak çok bir leke görünmüyordu ta ki yağ sökücünü sıkıp da fayansın gerçek yüzünü ortaya çıkarana kadar. Bak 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 nasıl akıyor görüyorsunuz. Muhteşem yağ sökücümüz. Üstteki boruları da şöyle sıkıyorum. Şimdi hemen size o iç rahatlatan, terapi gibi gelen, sizi sizden alan. Bak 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 bak. Evet. Evet, Nimet abla ocağını terledi. Gördüğünüz gibi ocak ayna oldu. Bak kuzum gel.
Bak bak buraya bak.
Ha bak lavaboya bak. Kadın hırslı hırslı bak.
Kadir, toplamda bir saat on dakikanız geride kaldı.
Süre iyi geçmiş, artık iyice hızlanıp çıkmamız lazım Nimet abla.
Nimet Hanım eğer benden iyi puan almak istiyorsa mutfaktaki bütün detayları bitirmesini bekliyorum ondan açıkçası.
Şimdi nasıl temizlik yapılır ben size göstereceğim. Gerçekten e, mutfak bayağı bir detay istiyor. Aşırı yağ. İnşallah işin üstesinden geleceğim.
Nimet Hanım çok hırslı, evet, ama kendince biraz panik yapacağını düşünüyorum. Onun için hani çok iyi plan yapması lazım ve zamanını iyi değerlendirmesi lazım.
Buzdolabını siliyordu ama e, buzdolabının hemen kapak kısmına geçti. İnşallah e, duru bezle bir silmiştir diye düşünüyorum. Suyu çünkü leş gibiydi. Dün benim e, leğenimden suyumdan bahsetti ama inşallah durulamıştır.
Önce şuralı şey e, duvarları terleyeceğim. Sonra sileceğim. Dolabın arkasını sonra yerine çekeceğim.
Kombi çok yağlı. Yanlarına aldım, şimdi duvarına alıyorum şöyle fayanslarını. Orada yağ lekeleri var.
Ocak burada ama yağlar buraya gelmiş.
Aşırı pisti yani. Orayı da bayağı terlemesi lazım. Özellikle Kadir Bey'in değil, onun yapmasını istiyorum. Çok iyiyim diyor ya her şeyde. Yapsın bakalım.
Kadir bir saat yirmi beş dakika geçti.
Nimet abla o hemen alt dolaplara girmen lazım.
Hangi alt dolaplara?
Bu alt dolaplara girdin mi?
Aldım ben oraları.
Bitti mi?
Hı hı.
Oo iyi tamam.
Şöyle bir dolabın arkasını alayım ben. Hemen yerini silelim, çıkalım oradan.
Fayansları siliyoruz. Bak faya kapının üstü var.
Hı hı. Tamam.
Çok yağlı buralar.
Mutfakta e, buzdolabının arkasını da çeksin. Ben çekmemiştim, bana çekmedin demişti. Onun da çekmesini bekliyorum.
Nimet Hanım maşallah sizin temizliğinizi izledikçe içim açılıyor vallahi.
Aa.
İçin çıksın inşallah.
Ayıp ama Kadir, ben ne dedim ki? Kadının temizliğini övdüm. Neden bana söyleniyorsun şimdi?
Ben yapınca şov yaptım oluyor, kadın yapınca içim açılıyor Nimet.
Allah Allah!
Allah'ım şu borular.
Kadir bugün içine dert oldu.
Haftanın başından beri ne beni konuşturdun, ne ben bir şey diyebildim, ne de beni dinledin.
Ha? Şimdi Kadir, şimdi çenem sustu da temizliğim konuşturacağım.
Evet evet, iki yoksa ikisi bir arada asla çekilmezdi.
Allah gözünü kör etmeye.
<laughs> Hem temizliği hem çenen ikisi bir arada imkansız.
Şey.
Ah.
Nimet abla yapısı gereği yine temizlik yaparken konuşacağını düşünüyorum. Eğer gözü korkarsa çenesine vuracaktır. Çenesine vurunca da bence bir miktar eline yansıyacaktır.
Mutfakta temizlik tüm hızıyla sürerken Nimet Hanım buzdolabının raflarını yıkıyor. Kadir ise doğalgaz borularının tozlarını alarak yarışmacımıza destek oluyor.
Nimet abla hadi bu mutfaktan çıkalım artık.
Kadir ne durumdayız?
Yerdeki pis suları çekiyoruz, şimdi sileceğiz.
Evet, şimdi ben güzel su yapıyorum.
Al bu kovayı Nimet abla. Al git al git arkamdan sil.
Gidiyorum gidiyorum Kadir.
Umarım başarabilir yani. Haftanın başından beri çok iddialı konuşuyordu. İnşallah iddialarını doldurur.
Kadir derz araları ne olacak?
Evet onlar simsiyah. Bize tel verin, bir de şu ders temizleyici.
İki saatimiz geçti. Şimdi bir de buna mı başlayacaksınız?
Gözünü seveyim çok kötü duruyor onlar. Nimet abla bezi bırak, al teli. Ders temizleyici çabuk.
Hadi çek sil, kapının arkasına al çıkalım hadi.
Aldım ya Kadir.
Kadir, oralar silindi zaten.
Ders sıktın ya kız, oralara da gitmiştir.
Nimet Hanım iyice şaşırdı artık, o yüzden siliyor.
Hadi kalk. Kalk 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 hadi kız kalk.
Sana sana bir şey diyeceğim.
Sana sonra gösterecek gününü.
Ve...
Evet, Nimet ablayla salona gidiyoruz. Tutma bizi artık.
Küçük bir salondu. Sadece koltukları var, camı var. Bir zahmet orayı da yapsın yani.
Kız ya Allah'ım. Kız Nimet abla. Kız. Allah cezanı.
Kafayı yiyeceğim ben. Ne oldu? Hadi kalk hadi.
Kafayı yiyeceğim.
Hadi. Hadi kalk.
Nimet ablayla Kadir Bey bence anlaşacağını düşünüyorum. Eğlenceli olacaktır.
Ben artık konuşmak istemiyorum. Tövbe. <laughs>
Kadir, Nimet Hanım az önce kamera arkasında bana ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Ben seni tanıdım dedi.
Seni tanıdım derken?
Sen dış sessin dedi.
Ay inanmıyorum, ifşalandık, ne yapacağız?
Evet.
Nasıl anladın peki onun dış ses olduğunu?
Yakalan. Anladım.
Hayır, bu kimse anlayamadı bu zamana kadar. Sen bunu nasıl çözdün kız?
Ben çözerim. Benim adım Nimet.
Aa, kadından hiçbir şey kaçmıyor ya.
Yalan mı da ses işte.
Yok be, şaka yapıyorsun. Onun dış sesi ne alakası var? Ne anladın dış ses olduğunu?
Ha.
Bana bak, aramızda bu sus, kimse bilmiyor.
Tamam.
Bak söz ver dışarıdan çıkıp kimseye söylemeyeceğini.
Tamam.
Heh.
Söz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.